Merhaba, bugün 21 Ağustos 2016. Sevgili Aslan, doğum günün kutlu olsun. Bu yıl ailen ve ebeveynlerin de yıl boyunca daha fazla gündemde olabilir. Emlak, mülk ve gayrimenkullerle ilgili konularda hızlı gelişmeler yaşayabilirsin. Maddi manevi güvenliğini önemserken sahip olduğun kaynakları en iyi şekilde değerlendirme konusunda daha hassas olabilirsin. Konfor ve rahatın artarken dünyasal zevklerin de tadını bol bol çıkarabilirsin. Maddi durumunu rahatlatacak güçlü destekler de alabilirsin. Kazançlarının artması mümkün. İştahın da artabileceği için kilo alma potansiyelin yüksek. Mide ve sindirim sistemine daha fazla özen göstermelisin. Kronik bir sorunun varsa uygun bir diyet ve spor programına başlaman yararlı olacaktır. Özellikle Ekim sonundan itibaren bu anlamda daha düzenli ve disiplinli olabilirsin. Mutlu yıllar.